Selamlar arkadaşlar. Bugün etkili matematik yayınları sınav saati denemelerinden çok güzel ama oldukça zor bir trigonometri sorusunu beraber yorumlamaya çalışalım. Yukarıda bir denklem vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisine erişebilirsin diyor. Şıklara baktığınızda şıkların alfa bölü 2, beta bölü 2 olduğunu görüyorsunuz. Verilen denkleme baktığınızda alfalar betalar var. Dolayısıyla ben buradan hemen şunu anlıyorum. Ben burada yarım açı kullanacağım. Açıyı yarıya düşürmem gerekiyor. Şimdi öncelikle bir tanesini çekelim. Bakın bu denklemde 2'yi açıyorum arkadaşlar. 2 tane kosinüs beta eksi 2 tane kosinüs alfa artı kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eşittir 1. Bunun önü eksi olduğu için onu diğer tarafa atalım. Buradan da kosinüs beta parantezini alalım. Bakın ne geliyor? Kosinüs beta parantezinde burada 2 kalıyor. Burada da kosinüs alfa kalıyor. Eksi 2 kosinüs alfa da artı olarak geçti. 1 artı kosinüs alfa oldu. Bakın her iki tarafı şuna bölersek ne gelir kosinüs beta? Üst taraf 1 artı 2 kosinüs alfa, alt tarafta 2 artı kosinüs alfa oldu. Şimdi ben burada açıyı yarıya düşürmek istiyorum ama arkadaşlar bakın dikkat ederseniz buradaki sabit sayıyla kosinüsün önündeki katsayı birbirinden farklı. Eğer bunlar aynı olmuş olsaydı şu birden kurtulabilmek için ne yapardım? Kosinüsün içinde eksi 1 barındıran yarım açısını kullanırdım. Mesela kosinüs 2x yerine 2 tane kos kare x eksi 1 yazardım. Buradaki eksi 1 ile artı 1 birbirini götürürdü. Hem de açıyı yarıya düşürmüş olurdum. Benzer şeyi aşağıda da yapabilirdim ama burada yapamıyorum şu anda. İşte tam da bu noktada orantıda can kurtaran bir teknik özellik vardı arkadaşlar. İşte o özellik devreye giriyor. Özelliğimiz neydi? A bölü B diyelim x olsun. Bu durumda x artı 1 bölü x eksi 1 ne oluyordu? Pay artı payda bölü pay eksi payda oluyordu. Bu bazı sorularda gerçekten can kurtarıcı olabiliyor arkadaşlar. Bir kenara not etmekte fayda var. Bakın x yerine bunu yazdığınızda bu ifadede bunun geldiğini göreceksiniz. Bakın burada x dediğim ifade aslında bu arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu özelliği kullanabilirim. Yani kosinüs beta artı 1 bölü kosinüs beta eksi 1 eşittir. Pay artı paydadan 3 artı 3 tane kosinüs alfa geldi. Paydan da paydayı çıkardım. Bakın şu a eksi b'yi yapıyorum. Oradan da ne geldi? Eksi 1 eksi yok artı kosinüs alfa geldi. Şimdi artık şu katsayıların aynı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben yarım açıyla o katsayıdan kurtulabilirim. Sabit sayıdan kurtulabilirim. Bakın yukarıyı şöyle düşünelim. 3 artı 3 tane kosinüs alfa yerine içinde eksi 1 barındıranı yazıyorum arkadaşlar. Neyi yazıyorum? 2 tane kos kare alfa bölü 2. Bakın alfa yarıya düştü. Eksi 1 bunu kullandım. Bölü. Aşağıda da eksi 1 artı kosinüs alfa. Bunun yerine de kosinüsün bir başka yarım açısı olan şundan yararlanalım. İçinde artı 1 barındırdığı için bakın önündeki eksi 1'i götürsün diye. 1 eksi 2 tane sin kare x'ti.
Dolayısıyla kosinüs alfa yerine ben şunu yazabilirim. 1 eksi 2 tane sin kare açı yarıya düşüyor. Alfa alfa bölü 2 oldu. Şimdi yukarıda parantezi açtığınızda dikkat ederseniz artı 3 eksi 1 ile çarpıldı, eksi 3 oldu. Artı 3'ü götürdü. Yani şu geldi. 6 tane kosinüs kare. Tabii ki burada kare var. 6 tane kos kare alfa bölü 2 geldi. Aşağıda da bunlar birbirini götürdü. Eksi 2 tane sin kare alfa bölü 2 geldi. Bunlar da birbirini götürdü. Eksi 3 oldu. Zaten kos kare bölü sin kare de neye eşit? Kotanjant kareye eşit. Dolayısıyla sağ taraftan eksi 3 tane kot kare alfa bölü 2 geldi diyebilirim. Bakın soruya baktığınızda beta da yok değil mi? Beta bölü 2 var. Dolayısıyla aynı işlemi, aynı hareketi burada da yapmam lazım. Bakın kosinüs beta'nın yanında artı 1 var. Dolayısıyla içinde eksi 1 olan şu bağıntıyı kullanıyorum. 2 tane kos kare beta bölü 2 eksi 1 diyorum. Yanında da artı 1 vardı. Bunlar birbirini götürdü. 2 tane kos kare beta bölü 2 geldi. Aynı şekilde şunun yerine de arkadaşlar şu bağıntıyı kullanırsam eğer ne olur? Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. Oradan da eksi 2 tane sin kare beta bölü 2 gelmiş olur. Bunlar da birbirini götürdü. Eksisi de var. Buradan kot kare beta bölü 2 geldi. Kotanjantın karesi. Eksiler de birbirini götürdü. Artı oldu. Bakın şıklara tekrar bakıyorum. Tanjant istiyor. Kotanjant istemiyor. Şimdi şunu hatırlayalım. Kotanjant x eşittir kotanjant y olsaydı kotanjant y sol tarafa tanjant y olarak, kotanjant x de sağ tarafa tanjant x olarak geçebiliyordu. Bunun nedeni neydi? Kotanjant 1 bölü tanjanta eşitti. Kotanjant 1 bölü tanjanta eşitti. Bakın bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. Dolayısıyla bu eşitliği elde etmiş oldum. Dolayısıyla ben bunu buraya ne diye alabilirim? Tan kare alfa bölü 2 diye alabilirim. 3 duruyor. Bunu da bu tarafa tan kare beta bölü 2 diye alabilirim. Her iki tarafın kare kökünü aldığınızda mutlak değer olacaktır. Dolayısıyla tanjant alfa bölü 2 eşittir. Artı eksi tabii ki ikisi de olabilir. Kök 3 tane tanjant beta bölü 2 oldu. Bunu da diğer tarafa attığımda tanjant alfa bölü 2 artı eksi, zaten işaret önemli değil. Kök 3 tane tanjant beta bölü 2 eşittir 0 eşitliğini elde ettim. Şimdi burada neden artı eksi koyuyorum? Çünkü işaretlerini bilmiyorum. Bakın bana ne demiş arkadaşlar? 0'dan 2 pi'ye demiş. Burada her şey olabilir. Artı da olur, eksi de olur. Dolayısıyla ben şu denkleme erişmiş oldum. Şimdi şıklara baktığımda buna benzeyen tek denklemin Adana olduğunu görüyorum. Bakın aradaki işareti eksi olarak almış. Dolayısıyla ben Adana'da verilen denkleme erişebilirim diyorum. Yorucu ama 3-4 tane teknik özelliği tekrar ettiğimiz çok çok öğretici bir soru çözdük arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.